Merhaba. Bugün sinema dünyasında böyle uzun zamandır, neredeyse 20 yıldır beklenen bir geri dönüş var. Onun yarattığı heyecanı konuşalım diyoruz.
Evet, 28 Gün Sonra serisi.
Aynen, 28 gün sonranın devamı geliyor 28 yıl sonra. Ve yani ön bilet satışları falan şimdiden rekor kırmaya başlamış bile.
Fragmanda milyonlarca kez izlendi.
Evet. Anlaşılan o ki beklenti bayağı yüksek.
Kesinlikle. Yani o ilk filmin, hatta devam filminin de yarattığı bir kült etki var ya, bu yeni başlangıç ne getirecek herkes onu merak ediyor haliyle.
Aynen öyle. Biz de şimdi elimizdeki bilgilere bakarak hani bu yeni film neler vaat ediyor, serinin geçmişiyle nasıl bir bağlantısı var. Bir de tabii o herkesin sorduğu sorular var ya, onların cevaplarını senin için biraz araştırdık, deştik diyelim.
Olmaz mı?
Hazırsan 28 yıl sonrasının Britanya'sına şöyle bir yakından bakalım.
Bakalım, evet.
Şimdi film adından da anlaşıldığı gibi ilk olaylardan epey sonra, yaklaşık 30 yıl sonrasında geçiyor.
Bayağı bir zaman geçmiş.
Geçmiş, evet. O meşhur öfke virüsü Britanya'yı vurduktan sonra ülke bildiğin dış dünyadan tamamen kopmuş. Acımasız bir karantina altında kalmış yani.
Evet ve bu izole olmuş dünyada özellikle bir yer öne çıkıyor, Kutsal Ada. Lindisfarne diye geçiyor. Anakaraya sadece sular çekildiği zaman bir geçitle bağlanabiliyormuş. Böyle ilginç bir coğrafyası var.
O bayağı izole o zaman.
Tamamen. Orada yaşayan bir topluluk var. AaronTaylorJohnson, Jodie Comer ve genç bir oyuncu Alfie Williams. Onların canlandırdığı karakterler var. Ve bu topluluğun çok katı kuralları falan varmış. Kapalı bir komünite yani.
Hmm.
Yönetmen Danny Boyle da buna tamamen farklı bir yaklaşım diyor zaten. Yani artık şey değil, sadece salgının ilk günlerinin paniği, dehşeti değil de aradan geçen o 28 yılın insanları, toplumu nasıl değiştirdiği, nasıl bir adaptasyon süreci yaşandığı anlatılacak gibi duruyor. Britanya sanki zamanda donmuş gibi bir atmosfer var yani.
Bu izolasyon fikri çok ilginç gerçekten çünkü seriyi takip edenlerin aklındaki en büyük sorulardan birine de dokunuyor ister istemez.
Hangi soru?
Hani 2007'deki 28 Hafta Sonra filminin sonu vardı ya.
Evet, Paris sahneleri.
Aynen. Virüs Paris'e sıçrıyordu, Eyfel Kulesi'nin önünden koşan enfekteler falan. Hani küresel bir felakete işaret ediyordu sanki o sahne.
Değil mi? Dünya geneline yayıldı gibi bir his veriyordu.
İşte yeni film bu durumu biraz görmezden geliyor gibi bir hava var. Doğru mu anlıyorum?
Evet.
Retcon diyorlar ya, hikayeyi geçmişe dönük değiştirme durumu.
Tam olarak öyle. Yani yazar Alex Garland'ın açıklamaları o yönde, diyor ki 28 hafta sonrayla doğrudan bir çelişki yok aslında ama tam olarak aynı kanon, yani aynı hikaye evreni içinde de düşünmemek lazım diyor.
İlginç bir ayrım.
Evet, Anlaşılan o ki yeni filmde Britanya'nın kaderi dünyanın geri kalanından ayrılıyor. Ada izole olmuş, belki kendi haline bırakılmış. Hani belki de o Paris'teki olaylar daha lokal bir sıçramaydı ve kontrol altına alındı gibi bir yoruma gidilecek. Dünya devam etti ama Britanya öylece kaldı gibi.
Anladım. Yani virüs küresel bir pandemiye dönüşmedi de Britanya adeta bir deney faresi gibi kendi kaderine terk edildi gibi bir şey.
He, gibi, evet. Tabii bu tercih şimdi 28 hafta sonranın bazı açık bıraktığı noktaları, mesela o Andy karakterinin bağışıklığı meselesini falan biraz havada bırakabilir.
Evet, o önemliydi. Sorarlar valla.
Ama işin yaratıcı tarafına bakarsak bu izolasyon kararı aslında çok daha yoğun, daha klostrofobik bir atmosfer yaratma imkanı veriyor.
Doğru. Küresel bir hikaye yerine daha odaklı.
Aynen. Yani koca bir dünya yerine tek bir adanın kendi içindeki çöküşüne, hayatta kalma mücadelesine, yeniden var olma çabasına odaklanmak, Boyle'un bahsettiği o boğucu yoğunluk hissini vermek için daha etkili olabilir sanki. Karakterlere daha çok derinleşme fırsatı sunar.
Mantıklı aslında. Cesur bir karar ama mantıklı duruyor. Peki, gelelim diğer büyük soruya. Herkesin dilindeki isim. Cillian Murphy.
Ah, evet Jim.
Jim. Yani nerede bu adam? Fragmandaki bir silüet falan acayip heyecan yaratmıştı ama o değilmiş galiba.
Yok yok, o konuda net bilgi geldi artık. Danny Boyle kendisi açıkladı. Cillian Murphy bu ilk filmde, yani 28 yıl sonra da yok.
Yok mu? Ciddi misin?
Maalesef ilk filmde yokmuş.
Vay be. Büyük hayal kırıklığı olabilir bu bazıları için.
Olabilir ama hemen üzülmesin kimse. Planlar daha büyükmüş anlaşılan. Şöyle bir durum var. Murphy şu anda çekimleri tamamlanmış olan ikinci film var ya.
TheBone Temple miydi adı?
Evet, TheBone Temple, işte onun sonunda görünecekmiş.
Ha, anladım. Son jenerik sahnesi falan gibi mi?
Muhtemelen öyle bir ipucu verilecek gibi ve asıl bombası eğer çekilirse planlanan üçüncü filmde çok önemli bir role sahip olacakmış.
Oo, bak bu iyi haber işte.
Aynen. Yani Cillian'ı göreceğiz ama biraz bekleyeceğiz. Ayrıca Murphy ilk filmin yapımcılarından biri zaten, projeye dahil yani.
Anladım. Yani bu biraz gecikmeli bir geri dönüş stratejisi gibi. Hem yeni karakterlere alan açıyorlar ilk filmde.
Hem de Murphy'nin dönüşünü daha büyük, daha etkili bir olay haline getirmek istiyorlar sanki. Hatta Boyle şey demiş, Murphy'nin katılımının üçüncü filmin finansmanına da yardımcı olacağını umuyoruz demiş.
Ha, işin o boyutu da var tabii. Akıllıca. İlginç bir pazarlama taktiği de olabilir aynı zamanda.
Kesinlikle.
Bu da bizi projenin geneline getiriyor zaten. Yani bu tek bir film değil. Anladığımız kadarıyla yeni bir üçlemenin ilk adımı bu.
Aynen öyle.
Büyük bir plan var ortada. İlk filmi Danny Boyle yönetti ki bu harika bir haber zaten. İkinci film The Bone Temple'ın yönetmeni ise Nia DaCosta. O da son zamanlarda dikkat çeken bir isim.
Evet, Candyman falan.
Aynen. Üçüncü filmin çekilip çekilmeyeceği ise tahmin edileceği gibi ilk filmin gişedeki performansına bağlı olacak büyük ölçüde.
Ha, tabii. Para konuşur en sonunda.
Ama Boyle ve Garland'ın vizyonu bayağı iddialı görünüyor. Yani sadece bir korku filmi yapalım demiyorlar, şey diyorlar. Sinemanın sınırlarını zorlayan, boğucu bir yoğunlukta bir deneyim yaratmak istiyoruz diyorlar.
Büyük laflar.
Büyük laflar, evet. Bir de şu var tabii, enfekteler meselesi. Aradan 28 yıl geçmiş. Bu enfekteler nasıl değişmiş olabilir, evrimleşmiş olabilirler mi?
Aa, evet, onlar ölü değil sonuçta. Virüs bulaşmış yaşayanlardı.
Tam olarak. Yani zombi değiller, öfkeli, hızlı yaşayan insanlar. 28 yıl boyunca açlık, hayatta kalma mücadelesi falan onları nasıl etkilemiş olabilir? Belki daha zeki, belki daha yırtıcı, belki de tam tersi zayıflamışlardır. Bu soru bile başlı başına filme farklı bir katman ekleyebilir. Klasik zombi anlatılarından ayrışır.
Çok doğru. Sadece koşup saldırmanın ötesinde bir şey olabilir yani.
Muhtemelen. Hikaye de zaten sadece kaçma kovalanacı değil, hayatta kalmanın getirdiği o ahlaki ikilemler, fiziksel zorluklar üzerinden insan doğasına, toplumun nasıl yeniden şekillendiğine falan da bakacak gibi duruyor. Yani büyük ölçekli bir anlatı hedefliyorlar.
Anlaşıldı. Yani özetlemek gerekirse 28 yıl sonra hem serinin o sevdiğimiz DNA'sına, atmosferine sadık kalmaya çalışıyor
Evet, o gerilimi, o kaosu koruyor gibi.
ama bir yandan da hikayeyi tazelemek, belki daha karanlık, daha farklı bir yöne çekmek için de cesur adımlar atıyor. İşte bu retcon meselesi gibi, Cillian Murphy'nin dönüşünü ertelemek gibi.
Kesinlikle. Risk alıyorlar ama bu riskler seriyi yeniden canlandırabilir.
Rekor kıran ön satışlar, fragmanın yarattığı heyecan, bir de Danny Boyle ve Alex Garland ikilisinin tekrar bir araya gelmesi, bütün bunlar beklentiyi arşa çıkarmış durumda zaten.
Enfektelerin 28 yıldan ne hale geldiği sorusu cabası. Ve tabii ki Cillian Murphy'nin, yani Jim'in hikayeye ne zaman, nasıl dahil olacağı, bütün bunlar filmi sıradan bir devam filmi olmaktan çıkarıyor bence. Yılın en çok beklenen işlerinden biri haline getiriyor.
Haklısın. Film 20 Haziran 2025'te vizyona girecek. Artık bekleyip göreceğiz bakalım bu kadar beklentiye değecek mi?
Umarım değer.
Ve tabii akıllarda hep o felsefi soru kalıyor. Bir felaketten 28 yıl sonra. İnsanlığın içindeki o umut kırıntıları mı daha ağır basar, yoksa en karanlık, en ilkel hayatta kalma güdüleri mi her şeyin önüne geçer? Ne dersin?
İşte film tam da bu soruyu kurcalayacak gibi duruyor.
Evet. Bu düşüncelerle seni de baş başa bırakalım o zaman. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.